Evet arkadaşlar, biz bugün mantar toplamaya gidiyoruz. Hazır mısınız? Şu anda ormana geldik. Bizim ekip deli gibi mantar arıyor.
Aynen.
Arkadaş.
Bakalım. Yarışa başladık. Enişici ailesi Yıldız ailesine karşı. Ay eniştem hemen buldu bir tane.
Aa, o yenmiyor ki.
Aa, zehirliye benzemiyor.
Arkadaşım oldu.
Zehirli mi sence?
Kurt yemiş ama değil mi Celil? Kurt yemiş mi? Yemiş ya. Bak.
Ha, hani yemiş değil.
Ha, evet.
Kurt yemişse zehirli değildir.
Ah.
Evet, bunlar bizi yendi şu an, bir bul.
Bakın ben çöpçü bitti mi senin? Sağ ol bakayım.
Enişte şöyle derler. Mantarı bir tane varsa ailesi vardır.
Ailesini bozmuyoruz abi.
Bak.
Attın mı?
Bak ne buldum.
Çevresine bak.
Atayım mı Celil ben bunu?
Alperen de şey bulmuş.
Yanıyor şu an.
Ne bu?
Meşe palamutü.
Yok, yok.
Meşe palamutü bulmuş Alperen.
Ben sana bana çöpçü bitti son.
Ya çıkarmasın ya.
Ya bir dur.
Sen de mi?
Çıkarmıyor. Aa!
Size bir bilgi vereyim mi? Mantarlar aslında ne sebze ne meyve ne de bitki. Onlar ayrı bir şey.
Evet, ayrı bir çeşit. Aynen doğru.
Evet.
Bizi kültürlendirdi yine bu kız.
Ben neyim ya?
Her zamanki gibi.
Nagihan Hoca'dan öğrendiklerimi size anlatıyorum.
Evet. Neyse, ben bu videoyu çekme işini Aslı'ya kilitliyorum. Ben mantar arıyorum. Yarıştayız. Siz çok kalabalıksınız. Siz 4 kişisiniz. Ben kızımla 2 kişiyim.
Aa.
Ablam şöyle bir mantar buldu. Lan gözümün önünde, ben nasıl görmedim? O gördü.
O ne ya?
Şöyle yenir mi?
Satılır.
Yenir mi?
Yok be.
Yenmez dedi.
Yenmez.
Diyor ki bir şey söyleyeceğim.
Bence koparın.
Eğer bu mantar ormanlık alanda toplandıysa, alt lamelleri beyazsa, sapının dibinde yumru veya kese gibi bir yapı varsa kesinlikle dokunma veya yeme.
Eyvah!
At.
Sıçtın.
İlk <laughs> attık.
Attı. Attı. Attın direkt.
İlk buldu. Ah, şurada. Şu mantar zehirliymiş arkadaşlar. Atıyoruz.
Hadi ya. Varsa toplayalım hayatım. Herkes kestane topluyor mu? Ne? Hani?
Mantara çıktık. Kestane mi toplayacağız?
Nerede kestane?
<laughs>
Aa.
Bu burası değil mi?
Hayır değil aşkım.
Evet, hiç kestane ağacı
Değil mi?
Aa
görmedim.
Sanırım
kestane.
Toplamadım.
Sezgin işimi bulduğu gibi zehirli
Kestane hayatım.
Ha?
sanırım
Kestane evet dikenli.
Ben hiç kestane toplamadım.
zehirli şey çıkıyor.
At kestanesi de olabilir.
Hadi boğumuz ver.
Ben topladım.
Ben boğmadım, hiç boğmadım.
Hani verin, ben bir tane bulurum.
Ben de buldum. Baksana bomboş.
E işte bu bölge bence taranmış.
Bak şimdi Arzu teyze.
Taranması çamlık olması lazım, çamlık.
Bak şimdi.
Bu ağaçlar kestane.
Arzu bir böcek bulduk mor renkte.
Ne? Koş.
Örümcek.
Ne bu böcek merak anlamıyorum ki ya.
Aa, Aslı şuna bak. Mor renkte bir böcek gördük. Şu. Gözüküyor mu?
Hı hı. Nerede?
Kaçıyor. Zarar vermeyelim, gidelim.
Baba. Bak şimdi Arzu teyze.
Neyse.
Arzu teyze 1, 2, 3.
Ne buldun yine?
Aynısı işte.
İşte.
Ben sana de.
Sen galiba sincapsın.
Ne yapalım?
Sincaplar yer onu.
He.
Onu sonra gidelim.
Çok güzel.
Anne bak toprağın altında olabilir.
Olabilir de yapraktan çok bir şey gözükmediği için ben çekemiyorum.
Buldum. Yok değilmiş ya.
Yıkıldım.
Pardon. Yanlış alarm. Video çek şunu.
Bu yeniyor hayatım. Annem yaptı bunu götürdü.
Altından eğilerek geç gel. Gel ben sana tutuyorum.
Ver telefonu annene görüntü at. Arzu al bunu.
Az önce düştüm buraya geleyim derken.
Ama ne yok.
Eğil eğil eğil. Yeniliyor ya. Eminim ben bunu. Aynısı bizim topladığımızın değil mi?
Hı hı, aynısı.
Ben tanıdım direkt.
Ananı ver.
Asla.
Ne?
Bunu ben buldum. Çabuk çek.
Telefonu. Telefonu.
Mantar bulduk çek. Kazanıyoruz. 1-0.
Kocaman.
Ya.
Kesiyorum abla.
Kes.
Yok ya bu yeniyor ya.
Sensin.
Yeniliyor.
Eminim eminim.
Evet aynısı yeniliyor. Al sen bunu.
Güneşi takip edin. Gölgede yok. Güneşin olduğu yerlerde var.
Tamam. Ya bize bir sürü buldum dedi ama anca iki tane bulmuş.
Oo, bulduk.
Yemin ederim bulduk ağla. Kuduruyor şu an. <laughs> Nasıl kudurdu?
Bunlar da
İki tane.
Yalan.
Yemin ederim ki.
Kudur.
zehirli bunlar ya.
Evet.
Eniştem her şey zehirli diyor ya.
Hani bakayım.
Ya.
Oğlum ben bilmediğim mantarı almam.
Hayır değil o ya.
Bakayım.
Aynısı aynısı değil.
Ben bilmediğim mantar almam ben.
Bakayım aşkım.
Hayır aynısı değil mi abla?
Yalnız ben buradan bir şüphelendim.
Şu değil.
Bilmediğim mantar almam diyor.
Bu aynısı Ceylin.
Bir sus da kazanalım.
Şunu aldım.
Aynısı ya.
Ben buradan bir şüphelendim bak.
Niye şüpheleniyorsun?
Sıçmış mı? Ne oldu? Ne diyorsun?
Oğlum burada sanki bak bir şey yatmış gibi bak.
Ya eniştesi.
Tamam. Tehlikeli değil.
Baksana oğlum.
O güvenmiş yapmış biz de güvenelim.
Evine.
Sakin ol.
Ya tilki mi yattı, domuz mu yattı?
Evine bir tane.
Of, tilki en sevdiğim hayvan.
Dur bakayım, fazla mı?
Anne.
Bu bölgeyi beğenmediğimiz için gidiyoruz çam bölgesine.
Burada çam yok.
Hadi yürü.
Anne diyor?
Tamam.
Çam bölgesi. Niye? Zehirlendiniz mi hiç?
Hayır. Çok tehlikeli değil. Şimdi benim yenisini olur şimdi.
Aynen aynen onu mu diyor?
Evet.
Aa.
Bak orada kızım ha, kör müsünüz ha?
Ağır Arda bak.
Yeni mantar buldum.
Oha yeniyor.
Yeter ya.
Her yer mantar Aslı çek.
Uy.
Kızım onlar alınmaz.
Alınır.
Yeni
Ya baba bir git Allah'ını seversen ya.
ana tek bakalım ki gözünü seveyim ya.
Yeniyor ya bu yeniyor ya.
Anam ne koyuyordu anam.
Aslı çek şunu.
Böyle.
Şu.
Ay kopardım bir tanesini kopardım yanlışlıkla.
Onu yemeyelim ama bu yenir.
Niye?
Ben bunu tanıyorum. Abla.
Aa bu da yeniyor.
Lan kim tövbe estağfurullah çocukların yanına aldım bozdu.
Abla abla.
Vallahi
Baba videoyu çektim yalnız küfür ettim. Aslı buldu değil mi?
yeniyor. Götürürken yanımıza geldi. Dibimizde.
Mantar Mantar.
Evet.
Ay. Ya saçma ama çok güzel burası Alper. Of ışığa bak. Mantara geldik. Kuşburnu bulduk. Kuşburnu da topluyoruz. Elimiz boş dönemeyiz. Mantar sayısı az. O yüzden ne bulduysak ona nasibimizi alacağız.
Ne?
Efendim kızım. Arazi kızım benim ya. Her yere alıştı.
Bana
Overthinkliyor
Aslı abla overthink yapıyormuş. Duru ona bastı.
Overthink'ime bastım haberin olsun.
Böyle biz bir aileyiz. Overthink yapmak için hiç müsait bir aile değiliz Aslı.
Nasıl yani?
Hadi.
Sabah geliyor dedi.
Arkadaşlar sabahtan beri yanlış yerlerde gezmişiz. Doğru düzgün mantar toplayamadık. Şöyle bir çamlık bulduk. Asıl yer burasıymış.
Anne, anne, bak.
Ne? Hani?
Bana bir şey olursa anne, bir şey olursa size söyleyeyim.
Evet aşkım. Asıl yer burasıymış. Şimdi milleti gördük. Kova kova toplamış. Hemen indik. Toplamaya başladık bakalım eniştemi.
Zula'yı bulacak mıyız bakalım?
Bu sefer bulacağız, inanıyorum.
İnşallah.
Yanlış, yanlış yerlerde gezdik. Zaman kaybıydı ama hala vaktimiz var.
Yine de hala vakitimiz var.
Karanlık olmak üzere, çabuk olun.
Almışlar almışlar.
Bulacağız. Saat şu an 5:30 falan. 6:30 olmadan toplamamız lazım. Hadi hadi hadi.
Anam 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 anam.
Nerede?
Baba bunu düşürdün.
Göremiyorum.
Yavrum yavrum.
Aa, bunu mu arıyoruz? Oha çok iyi.
Biz bunu arıyoruz. Yavrum yavrum.
Baba bunu
Anam anam.
Ulan altın bulsam bu kadar sevinmezdim.
düşürdün. Baba bunu düşürdün.
Tamam ben heyecandan şu an ne yaptığını bilmiyor.
<laughs>
Oo,
Uy.
Oo, çok iyi.
Bakar mısın şuna?
Ben de varsa.
Dere bak kızım, ne buldun?
Bak ben de mantar buldum.
Duru.
Bak.
Çok iyi.
Sana ver.
Benim mantarı da çek.
Alayım.
O nasıl ya?
<laughs>
Kendini versene.
Kırma.
Hadi devamı vardır enişte.
Ah, kırmak yok. Tutun böyle.
Enişte devamı kesin vardır.
Kokuyormuş.
Etrafını bir açayım ben oranı.
<laughs>
Anne masa.
sabahtan beri aradığını çekmiyor.
Çok tatlı.
Bir tane bulduk ama ulan altın bulsam bu kadar
Oha.
Abi ablam nasıl?
sevinmez.
Bu sefer kesin var. <laughs> Alperen al, daha buldum, alıyorum hemen.
Kıpkırmızı değil mi?
Dağ çileği. Çok şanslısınız. Bak.
Vay.
Ay kızım. Ay kızım.
Sen neredesin dersin?
Ay. Ye hemen ye, düşmesin. Afiyet olsun. Dağ çileği buldu Duru.
<laughs>
Kendin kopar. Kırmızı olanı al.
Ya.
Aa, üfle ye.
Ya of.
Çok güzel aşkım.
Yani o suyumuz ya.
Ye ye ye, bak şurada da var Aslı, sen de bunu al.
Mantarı verdim.
Sert mi bak bakalım.
Taş gibi.
Sertse olmaz. Yumuşak olması lazım.
Dişim sen.
Uyuş.
<laughs>
Sarı değil, kıpkırmızı olacak.
İyi misin?
Başka var mı?
Kırmızı, kırmızı.
Hani hani.
Yok yok.
Başka.
Ya bana kırmızı.
Aa bak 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 bak.
Ha o benim.
Aa!
Bırak yere.
Biz bulduk.
Sen olmadın, biz kaybettik.
Kapak fotoğrafı yapalım.
Biz de sizi kaybettik.
Evet, kapak fotoğrafı çekeceğim, gelin.
Gel baba kapak fotoğrafı.
Duru.
Kapak oldu.
Günü bitirdik mi?
Bitirdik.
Evet.
Bitirdik çok hadi.
Zulaları gösterelim.
Bu kadarcık mı? Sabahtan beri kaçta çıktık biz yola?
Arabadakileri sayma.
12. 12'den beri geziyoruz, o kadar topladık.
Beni de çek.
Amaç mantar değil, gezmek.
Ama çekip çekip oturuyoruz. Çekip çekip oturuyoruz.
Eniştem şimdi yerken bana bir iki video atar. Yeter.
Beraber beraber.
Güzel mi değil mi?
Tamam. İnsan der ki bu kız videoyu çekiyor. Bir tadına bakayım, yorum yapayım.
Al şunu. Şunu al. Ama daha tam pişmemiş abi.
Pişirdik şimdi. Lezzet tadım.
Aa tuzsuz ama bu.
Ya, tuz atsaydın ne yapayım? Allah'ım tuzsuz diyor.
Hadi.
Hadi Sezgin bir tane de sen ye bakalım, misafirimiz.
Tuzsuz olmuş, bir bakacağız. Bunda bir sanki şeylik var hocam.
Ha?
Zehir.
Oğlum orijinal kanlıca.
Orijinal kanlıca bu bak. Bu kadar.
Al tuzluyum tuzluyum tuzsuz güzel değil.
Kanlıca yiyeceğiz şimdi.
Tuzun içine tuz dök.
Oh.
Dök abla. Şu bardağı çekelim şuradan.
Soyuyor muyuz?
Yok lan olduğun gibi at ağzına.
Hayır altın.
At bakalım en küçüğü.
Ben yedim bak risk aldım. Bana öyle.
Aynı mıydı?
Aynen.
Lezzet et tadı.
Güzel. Hatta şey yok.
Afiyet olsun. Bir tane de ben yiyeyim bakayım.
Böyle dur.
Bak bir şey diyeceğim. Sen bunu
Oha çok güzel.
Ne diyorsun?
İpinciri konuşuyor
<laughs> Abi
ya hadi
yapışınca.
o daha pişecek.
oynayacağız.
Oha.
Hayatım burasını yiyeceksin.
Abla çok güzel.
Burasını yemeyeceksin hayatım.
Anası duruyor.
Bayıldım. Hafta sonu kesin yine gidiyoruz. Gerçekten ben çok beğendim.
Sadece kenarlarını ye.
Abla sapı da yeniyor.
Hızlı.
Yemesin. O sulu sevmiyor diyor, akıyor diye.
Çok güzel. Hafta sonu kesin yine gidiyoruz.
Buradan var ya
İkincisi geliyor.
sotesini yapıyoruz.
Of, vallahi çok güzel. Afiyet olsun.
Yeme de yanında yat.